Evet, Emlak Konut. Sayın Hanım burada mısınız? Buradasınız. Vallahi sizi gördüm. Emlak Konut'u siz mi söylüyordunuz? altı yıldır gitmiyor diye. <laughs> Sanki öyle hatırlıyorum değil mi? Evet, bir atak yaptı şimdi. Yani logaritmik, e, lineer olarak direncini geçti. Logaritmik olarak yaklaştı. Şimdi burada e, lineer olarak ne yapacak? Gelip buraya bir pullback çabası olacak. Bu pullback'i yaparken de arkadaşlar logaritmik trendinde ne olacak arkadaşlar? Direnci geçememiş olacak. Geçerse güzel. Yani geçmesini istiyorum, bekliyorum. <clears throat> bir doksan seviyeleri güçlü, önemli bir direnç olarak takip ediyorduk değil mi? bir doksanları geçerse bizim için diğer direnç noktaları gün yüzüne çıkacak. Şöyle bir tane koyalım. Öncelikli olarak iki yirmi seviyesi. iki yirmi seviyesi ilk direncimiz olur. iki yetmiş bir diğer direncimiz olur arkadaşlar. Ne zaman? bir doksan seviyelerini aşabilirse. bir doksanı aşamazsa ne yapabilir? Olacak en kötüsü bir yetmiş, bir altmış beş bölgelerine tekrar geri çekilip destek araması olabilir. Beklentim nedir? Emlak Konut uyudu arkadaşlar. Bir faiz durumu var. Faiz de G Y O'lara yarayacak. G Y O'lar bir aydır uyuyor. Birkaç tanesi gitti. Diğerleri zıplamadı bile yerinden. Emlak Konut da koca olan. Biraz ağır kalkıyor. Kalktı mı da güzel kalkıyor. Görüyorsunuz değil mi? Böyle kalktığında da güzel kalkıyor. Bir ayağa kalksın bakalım neler yapacak. Evet, önemli nokta bir yetmiş, bir altmış beş. Buraların altına inmemeli. İnerse başladığı noktaya geri dönecek. bir yirmilere geri döner. İneceğini sanmıyorum. Yani bir yetmiş, bir altmış beş noktasının altına ineceğini sanmıyorum. iki yirmi, iki yetmiş dirençlerini minimum test etmesini bekliyorum. Olur da başarırsa, her şey daha güzel olursa dört buçuk lira seviyelerinde de formasyon hedefi var arkadaşlar. Maliyetiniz iki liraysa çok güzel. E, buralarda e, aşağıya doğru yani bir yetmişe yakın noktaları tekrar değerlendirin. Bir lot bir lottur, öyle söyleyeyim. E, Asus'u bakacağım. Evet, onu da gördüm. Evet, Tektu'da bir şeyler oluyor değil mi? Buralar aşağılara gelmiş. Şuradaki görüntülerimizi bir silelim bakalım ne göreceğiz. Şöyle bir haftalık görüntüsüne bakalım. Evet, şurada önemli bir nokta var arkadaşlar. Yani hisse burayı geçemedi. Buradan bir satış yedi değil mi? iki buçuk lira bantları olarak takip etmek gerekir. Yani burada şu hareketin benzerini yapabilir mi? Yani yapabilir. Zor bir tahta. Patron tahtası arkadaşlar. Yani beklentileri var. Kanal İstanbul'u bekleyen hisselerden biri. E, pay düşer düşmez bilmiyorum. Ama e, bekleniyor. Yani yatırımcısı bekliyor. Kanal İstanbul'la ilgili beklentileri var tahtada.
Şimdi geriye doğru geliyor arkadaşlar. Yani geriye doğru gelirken burada mavi renkli bir trend görüyoruz değil mi? Gördüğünüz grafik haftalık bir grafik arkadaşlar. Hemen iki gün sonra buralara gelir gider demek doğru değil. Ama ben aşağıda güçlü destek noktası olarak seksen kuruş bantlarını görüyorum arkadaşlar. Buraya gelecek demiyorum. Israrla söylüyorum ama destek noktası olarak gördüğüm, trend desteği olarak gördüğüm en yakın nokta seksen kuruş bandında değerli dostlar. Şöyle Fibonacci geri çekilmelerine bakalım. E, nerelerdeyiz? O da bizim için önemli olacak. E, şu pandemi döneminde gördüğü bir dip var ve sonrasında gördüğü zirve. Burada altmış bir sekizin altına sarktıysa arkadaşlar son desteğimiz bir lira bantlarındaki sıfır yedi yüz seksen altılık Fibonacci desteğidir. Burası çalışmazsa maalesef aşağıda görünen trend desteğimiz bizim son desteğimiz olacak arkadaşlar. Burada devam edip yukarı yönlü bir hareket başlangıcı olursa, yani bu hareket altmış bir sekiz ve yedi yüz seksen altılık Fibonacci rakamları arasından bir geri dönüşe gebe olursa arkadaşlar, burada bir yön belirlemek için, hedef belirlemek için şu Fibonacci aracımızı kullanabiliriz. Yani yaklaşık bir lira seviyelerinden döndüğünü düşünürsek arkadaşlar, yukarıda gördüğünüz altmış bir sekizlik oranların hepsi bizim orta uzun vadedeki ulaşmak istediğimiz rakamlar olur. Ama neye ihtiyacımız var? Öncelikli olarak bir lira seviyelerindeki desteğinden tepki bulup yukarı dönmesine. Buralardan tepki almıyorsa, destek almıyorsa arkadaşlar bu, bu sefer oluşacak görüntü şuradaki Tobo görüntüsüdür. Bu da haftalık bir grafiktir. Birkaç yılı daha alabilir. Yani buralara tekrar gelmesi. Tekrar seksen kuruşları test ederse. Evet, başarabilirse iki ellilerin üzerinde arkadaşlar eski zirvelerini test etme ihtimalini ben görüyorum. Yani beş altı. Evet, ışıklar. Arkadaşlar ışıklar yani güzel, şu bölgede bir ikili tepe görüntüsü oluşturdu. Ondan sonra formasyon hedefine doğru geriye döndü. Nerede durdu arkadaşlar? Durduğu nokta önemli. altmış bir sekizlik Fibonacci rakamımız, yani hissenin gördüğü en dip ve zirve noktaları arasında bir Fibonacci çalışması yaptığımızda sıfır seksen beş seviyeleri bize destek olmuş. Hisse burada konsolide olmaya devam ediyor. sıfır seksen beş kırılmadığı sürece arkadaşlar buradaki küçük dönüş formasyonu bizi yukarılara bir buçuk lira seviyelerine taşımaya adaydır. Ama seksen beş kuruşların da altına inersek arkadaşlar nereye geliriz? Daha önce bu noktada kırılımını yaptığımız trende doğru bir geri dönüşümüz olur. seksen beş kuruş seviyesi üzerinde kaldıkça burayı düşünmenin anlamı yok. Yukarıda bir sıfır beşleri de geçerse arkadaşlar burada yaklaşık bir yirmi yirmi beş kuruşluk bir formasyon görüntüsü var. Yani yukarılarda bir otuzlara doğru devam edebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Işıklar Enerji. Evet, bunlar Cemas, Nibaş, Işıklar aynı şirket biliyorsunuz değil mi? Evet, ışıklardan sonra Cemaş'a da bakalım.
Işıklar gittiyse Cemas da gitmiştir. Ya da o geldiyse o da gelmiştir. Evet, şimdi burada arkadaşlar aynı görüntü, benzer görüntü burada da mevcut. Şimdi burada da pandemi döneminde oluşturduğumuz dip ve ondan sonraki oluşan zirve arasında bir Fibonacci çalışması yaptığımızda altmış bir sekizlik bir on seviyesinde bu arkadaş da tutunmaya çalışıyor. Ve burada tutunurken arkadaşlar bir takoz, bir kama görüntüsü oluşturmuş değil mi? Bu kama bizim için önemli. Kırılımı aşağı yönlü olmuş arkadaşlar. Bakın altına sarkmış. Eğer bir on seviyelerinin altına sarkarsa buradaki formasyon hedefine doğru geri çekiliriz. bir on seviyeleri önemli. Geriye dönerse direnç hattımız yukarıda arkadaşlar. Nereleri? bir kırk seviyelerinde bulunuyor. Büyük olay başarabilirse bu direnç hattının üzerinde olacaktır diye düşünüyorum. Başarabilirse. Evet, Cemas biliyorsunuz, anlattım bunun hikayesini size. Bana borsayı öğreten kağıt. Yani şu bölgede ben tamamen Cemaş'ın içindeydim arkadaşlar. Buralarda başladık. Buralara gittik. Ne güzel kazanıyoruz dedik. Ondan sonra bizi burada iki sene beklettiler. Evet, bana borsayı öğreten kağıttır kendisi. Teşekkür.
Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com.